Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizinle Call of Juarez Gunslinger'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet, en son burada kalmıştık birinci videoda. Arkadaşlar, size bir şey demem lazım. Benim skill'lerim böyle kaldı. New game yapmıştım. Yine de kaldı böyle. Sizinki böyle olmayacak tabi. Az olacak. Ben böyle daha güçlü oluyorum. Ama siz de geçebilirsiniz yani. Evet, bir hapishane gibi bir yerdeyiz şimdi. Bizi kurtaracaklar. Evet, anahtarı alıp kapıyı açıyoruz. Şurada bir şapka olacak. Siz onu alın. XP getiriyor. Birkaç yerde bir şapka bulduğunuz zaman onları alın. Şu an pompalıya bakıyor benim adam. Evet, şimdi adamlar gelecek şuradan. İşte böyle duvara yapıştırıyorsunuz. 4'e basınca dinamit var. El bombası yerine geçiyor tabi. Neyse, değiştirmeyeceğim. Şimdi buradan koşacağız böyle. İşte böyle koşacağız. Bunlar nereden geliyor gerçekten bilmiyorum. Buradan böyle aşağı ineceğiz şimdi. Şöyle oluyor, hiç sevmiyorum ya. Evet, şimdi başlıyoruz.
Unutmuşum bu bölümleri, fazla hatırlamıyorum. Ben de R'ye bas bas çek diyor. O hızlı doldurmasını sağlıyor. Siz de skill'leri yapınca gelecek size. Patlatalım yine de. Pompalı oraya gitmiyor tabi. Şimdi şuradan çıkacağız. Evet, şimdi D, A, D. İşte böyle basıyorsunuz, hızlıca öldürüyor. Gördüğünüz gibi zaten refleks yazıyor. Nereden çıktı lan? Anam adam dipteymiş. Biraz uykulu gibi sesim çıkıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü yeni kalktım. <laughs> Sabah sabah video çekmenin keyfi başka oluyor tabi.
Arkadaşlar şimdi size başka bir oyun çekmek istiyorum. İşte oyun bulamadım. Bana bir savaş oyunu önerebilir misiniz? 4 GB'lık RAM'e yetecek kadar. Çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara atabilirsiniz. Üf ya. Ben sürekli mermilere yeniliyorum çünkü bunun mermisi çabuk bitiyor. Yani çok harcanıyor. Oyunun grafikleri biraz değişik ama eğlenceli yani. Evet, şişko geldi. Şimdi bununla düello yapacağız. Tipe bakın ya. Böyle adamlar kovboy yapıyorlar. Göbeğe bak. Öldük lan tüh. Yanlış tarafa yattım. İşte böyle ölüyoruz bazen. Arkadaşlar şimdi ilk ben de çekebilirim de o zaman bonus almıyorsunuz. O ilk başta çektiği zaman siz de sonradan çektiğiniz zaman bonus gelir size. Ben o yüzden öyle yapıyorum. İşte böyle. Şunu da yapalım.
To his escapes.
Şimdi diğer bölüme geçtik. Bunu geçiyorum. Space tuşuna basıp tutun, geçin. Evet arkadaşlar, burada videoyu keseceğim. Üçüncü bölümde burası olacak. Burası biraz zor. Oynadım çünkü. Yüklensin, öyle videoyu keseceğim. YouTube sayfa, işte Facebook sayfamıza da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın YouTube sayfamızın. Yani hiç kimse beğenmiyor. İzliyorsunuz, beğenmiyorsunuz şimdi. Ayıp oluyor yani. Oo, altın gelmiş. Neyse, burada kesiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Üçüncü bölümde görüşürüz.